Sosyal medyalarda görmüşsünüzdür. Her mahallede toplantı yapıyor. Toplantı yapıyor burada mesela. Burada Ortak Parmender. Ve diyor ki, Mehmet abi işte konuşmamızdan belki toplantılarına katılıyor. Şahıs herhalde konuşuyor. Ama evet, bundan sonra adayım hiçbir şey yok. E şimdi ben zirveye çıkacağım, buraya bir aday olacağım için ben abi sen zirveye çıkman için benim yanımdan çık. Abi öyle bir şey yok. Zaten böyle bir şey kabul etmem kimse. Ben senin yanına geleceğim. Sen odayı kazanmak işte sorun. Kazandırdın işte ben de seni bana vereceğim. Ben öyle bir şey yok. Sen niye öyle bir şey?
İçerisinde zehir etkisi bulunan okul eşyaları ucuz olduğu için tercih edilebiliyor. Hatta üzerinde çocuklara satışı uygun değildir yazmasına rağmen şu anda zincir marketlerde bu ürünler satışta. Kırtasiyelerde yönetmeliklere uygun ürünler bulunurken zincir marketlerde sağlığa zararlı ürünler raflarda yer alıyor. İşte bir zincir markette satılan bu tahta kalemin üç tanesi sadece yirmi dokuz lira ve masum gibi görünüyor. Ancak içerisinde solvent içerdiği ve çocukların sağlığı için uygun olmadığının yazmasına rağmen zincir marketlerde satılmaya devam ediyor.
E, yıllardır söylediğimiz gibi e, kırtasiyenin kırtasiyeciden alınmasını vatandaşlara söylüyoruz. Bunun sebebi de şudur. E, biz bu işi on iki ay yaptığımız için ürünlerdeki e, sağlıksızlıkları, kötülükleri veya hileleri biliyoruz. O yüzden satmıyoruz. E, ve on iki ay boyunca çeşitli bakanlıklar tarafından devamlı denetlendiğimiz için böyle bir ürünün bir kırtasiyecide olması imkansız. Biz kendi çocuklarımıza kullandırmadığımız hiçbir ürünü öğrencilerimize satmıyoruz. Çünkü çocukların birebir temas halinde olduğu bu ürünler e, çocuk sağlığı için çok önemli. Bunu defalarca ilettik, iletmeye devam ediyoruz. Zincir marketler sağlıksız ürün satıyor diyoruz. Bununla ilgili uyarılarda bulunuyoruz vatandaşlara. Vatandaşları bilinçlendirmek için de gerekli argümanları topluyoruz.
Yapıştırıcılarda, stik yapıştırıcılarda, sıvı yapıştırıcılarda, bazı kalem ürünlerinde, bazı tahta kalemlerinde solvent olabiliyor. Ama bu tür ürünleri biz kırtasiyeciler olarak kesinlikle raflarımıza koymuyoruz. Türkiye'deki tüm kırtasiyecilere bakıldığında böyle bir ürünün olmadığını göreceksiniz. Şu anda Türkiye'de en çok şubesi olan zincir mağazalardan iki gün önce almış olduğumuz bir ürün. Bu ürün bütün çocukların kullandığı tahta kalemi. Yani ee, ve üzerinde yazıyor burada. Sağlığa zararlıdır, solvent içerir, çocuklara satılamaz, verilemez diyor. Bu ürünler e, nedense bu üç harfli zincir marketlerde sadece ve sadece okul zamanında satılıyor. Bu da demek oluyor ki okullarda kullanılan bir ürün. Okullarda kullanılan bir ürün çocuklarımızın her gün kalemliğine koyduğu, her gün el, elinin değdiği, her gün kullandığı, her gün soluduğu bir ürün. Ve bu üründe açık açık sağlığa zararlıdır ibaresi olduğu halde satışı halen üç harfli markette yapılmakta. Fiyatı da çok uygun. Çünkü kötü mal, kalitesiz mal. üç tanesini yirmi dokuz liraya satıyorlar. Yani uygun diye aldığımız bu ürün çocuğumuzun sağlığını etkiliyor. Çocuğumuzda değişik hastalıkların solunum yoluyla geçecek değişik hastalıkların oluşmasına neden oluyor. Ee, ve e, kalitesine de baktığımızda, kalitesini incelediğimizde bununla bir çocuk veya bir öğretmen yüz metre yazı yazabilirken bizim sattığımız yirmi yirmi beş liraya sattığımız kalemle de üç yüz dört yüz metre yazı yazabiliyor. Ucuz bazında bakmamak gerekiyor. Hem sağlıksız hem de çok da hesaplı değil. Ee, bizler kırtasiyeciler on iki ay boyunca Tarım İl Müdürlüğü, Ticaret İl Müdürlüğü, e, Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenmekteyiz. Bu tür ürünlerini sattığımızı bulmanız imkansızdır. Ama üç harfli marketler demek ki yeteri kadar denetlenmiyor. Zincir e, mağazada satılan bir e, EVA. Kalınlığına dikkat edilmesini istiyorum. Bu da bizim iş yerimizde satılan bir EVA. Yan yana koyduğumuzda e, farkı açıkça görebiliyoruz. Yani ucuz diye aldığınız ürün bu. Bizim sattığımız ürün bu. Bu ince. Bunun üç tanesi, bunun on tanesi kadar. Burada kalite farkını gösteriyor. Çocuklar için bu daha zararlı bir ürün. Kullanılan malzeme de kokusundan belli. Yani bizim sattığımız ürünler bu. Zincir mağazalarda satılan ürün bu.